Namazı bozan 55 tane mesele var. Bu 55 tane mesele nedir? Şimdi bazılarını biz biliyoruz, bazılarını ise bilmiyoruz. Bilmediklerimizden namazımız bozuluyordur. Bundan haberimiz de yoktur. Biz oldu diye devam ederiz. Nedir bu 55 mesele? Bakalım inşallah bunlara. Dünya kelamı söylemek. Dünya kelamı kullandığımız zaman ne oluyor? Namazı bozuyor. Kendisi işitecek kadar gülmek. Ben bunu bir hoca efendiye sordum. Dedi ki eğer dedi karnın dedi hareket ediyorsa namazı dedi bozar. Kendi namazını bozuyor bu. Ama yanındaki işitecek kadar eğer gülersen abdestini de bozmuş oluyor. Yanındaki işitecek kadar güldüğünde. Özürsüz farzın herhangi birini terk etmek. Bu zaten bozar, biliyoruz. Ameli kesir. Neymiş ameli kesir? Namaz kılan bir kişiyi dışarıdan gören herhangi bir kişi ya bu namaz kılmıyor diye bir düşünceye kapılır da zannederse diyor, başka bir şeyle meşgul oluyor gibi zannederse namazını diyor bozmuş olur bu da diyor. Ameli kesir. İstek dışı farzın birini terk etmek. Herhangi bir farzı terk ettiğimizde zaten namaz bozulur. Dünya hususu işleri için ağlamak denmiş. Dünya işleri için eğer ağlanırsa ne oluyor? Namazı bozmuş oluyor. Allah muhafaza etsin. Ha bak bak ne kadar önemli bu. Özürsüz hiçbir sebep yok ortada. Sen dedin ki <coughs> bir hareket yaptın yani. Ya da ne yaptın? <coughs> Falan yaptın namazda. Özürsüz hiçbir şey yok. Namazı diyor bozar diyor. Özürsüz öksürmek veya boğazını temizlemek namazı bozuyor. Sakız çiğnemek bildiğimiz üzere bozar. 3 kere bir yerini kaşımak yahut elini kaldırarak birbirine vurmak. Elini kaldırdın birbirine vurdun veya bir yerini bir kere kaşıdın. Bir daha kaşıdın. Üçüncüye bir daha kaşıdın mı bozuyor. Namaz sırasında musafaha etmek zaten Allah kabul etsin gibi olmaz. Bozuyor. Kendi sesini işitecek kadar iftitah tekbirini almamak. Adam namaza başlıyor mesela. Ses yok. Allahu Ekber. Kendin işittin sesini. Ne oluyor? Namazı bozmuyor. Kendin işittiğini duymadın. Ne diyor? Kendi sesini işitecek kadar iftitah tekbirini almamak namazı bozuyor. Ne kadar önemli ya. Namaza başladım zannedin ama başlamadım. Şimdi bazılarında da bu var. Dudağını kımıldayacak şekilde kendi işitecek kadar okumamak. Dudağın kımıldamıyor. Dudakların birbirine kapalı okuyorsun ama. Sen onu diyor okumuyorsun, sen onu düşünüyorsun. Fatiha'yı okumuyorsun. Okuduğunu düşünüyorsun diyor. Ne oluyor o zaman? Namaza başlamış olmuyorsun. Namazı bozacak durumlardan. Kendi sesini işitecek kadar okumak gerekli. Kendi sesini işitecek kadar duymuyorsan okumamak namazı bozanlardan. İçeride namaz kılarken dışarıdan birisi çağırdığında, şimdi içeridesin namaz kılıyorsun, dışarıdan biri seni çağırıyor. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim yahut Subhanallah demek. Seni çağırdığı zaman dışarıdan biri sana müdahale ediyor. Ne oluyor? Namazı bozmuş oluyor. Lakin diyor isteği ona cevap vermeyi kastederek haber vermekse namazı bozulur. Yani sen ona cevap veriyorsun. Bağırıyor sana mesela Muharrem la havle ve la kuvvete illa billah. Cevap verin ben namazdayım ha manası çıkıyor şimdi ona. Haber vermek olduğundan dolayı veya cevap vermek olduğundan dolayı namazı diyor bozuyor. Haber vermekse. Eğer namazın içinde olduğunu bildirmekse diyor bozmaz diyor.
Namazın içi bak bu da farklı bir inceliği yani. Namazda okunan ayet ve zikirleri sesli okumak suretiyle namazda olduğunu haber vermesi namazı bozmaz diyor. Farklı bir mesele bu. Kasten diyor selam almak. Selam verdi, selamını aldın, namazı bozuyor. Ağzında şeker olup lezzet vererek suyunu boğazına kaçmak. Suyunu boğazına kaçırması yani. Namazını bozuyor. Dışarıda namaz kılarken ağzını havaya açıp dolu ve yağmur boğazına kaçması bir insanın. Namazı bozuyor. Hayvanın yularını 3 kere çekmek, 3 kere elini kaldırarak yahut 3 kere vurarak bit ve pire emsali gibi bir hayvan öldürmek. 3 kere elini kaldırdığında namazı bozuyor. Ya bir sinek diyelim, başka bir şey diyelim. Bit pire de ayrı bir mesele. Bir rükünde 3 kere kıl koparmak. Bir rükünde çektin, herhangi bir kıl kopardın. 3 harf olarak üf demek. Üf sözü. Bir ayağıyla davarı yani at üstünde şeriata mütabık uygun olarak yani namaz kılarken bir rükünde üzengiyi 3 kere tepmek diye söylemiş. Tamam. İki ayağıyla bir kere davarı yani ilk yaptığı gibi üzengiyi tepmek. Evet. İmamdan ileri durmak namazı bozanlardan. Özürsüz herhangi önünde saf boşalmamış. Orayı tamamlayabiliyorsun. Bir iki adım atarak. Özürsüz olarak bir saf kadar yürümek namazı bozuyor ama. Saçını ve sakalını taramak namazda bozuyor. Erkek ve kadın beraber imama uydu. İmam da kadına niyet etmişken yan yana kılmak ve aralarında perde yoksa kadın ve erkeğin, erkeğin namazı bozuluyor. Niye? Kadın çünkü secde ettiği zaman adamın ayağının arkasına denk gelmesi lazım. Ayağının ön tarafına denk gelirse namazını bozuyor. Eğer perde yahut namaz kılacak kadar bir kişilik açık yer varsa erkeğin namazı tamamdır diyor. Perde varsa veya bir kişilik namaz kılacak yer. Arada bir mesafe olması lazım yani. Kendi imamından başkasına uymak. Yani imam kıraatte duraklarsa hatırına gelmeyen ayeti okuyup söylemek. Evet. Bir kadın boş yerde imama uyarak durup sonradan cemaat gelip saf olduğunda erkeklerin safı kadına diyor yetişirse o zaman ne olur? Sağında ve solunda ve arkasında olan 3 adamın namazı bozulur diyor. Çünkü kadın uymuş, kadının arkasında namaz olmadığından dolayı söylüyor bunu. Çocuğunu kucaklamak namazı bozar diyor. Bir şey yemek yahut içmek, evet. Dişin arasında kalan nohut kadar ziyade bir şeyi yutmak namazı bozuyor. Nohuttan küçükse diyor namaz bozulmaz. O yüzden hani namazdan evvel nasıl abdestte ağzımızı çalkalıyoruz, misvak yapıyoruz ki dişler arasında bir şey kalmasın. Nohut kadar bir şey zaten bayağı büyük bir şey oluyor. İki eliyle yakasını kavuşturmak. Başında olan takkesini eliyle çıkarmak yahut giymek. Yani takkeye çıkardın, taktın gibi. İki eliyle yakasını kavuşturmak, herhangi bir düzeltme yapıyorsun kendine falan. Bunlar ne yapıyor? Bozuyor. Bir musibet işitmekle İnna lillahi ve inna ileyhi raciun demek namazı bozuyor. Bir sevinecek bir şey oldu namazın içinde, artık kafam başka bir yerde. Elhamdülillah dedim, bozuyor. Bir kişi hapşırdı, elhamdülillah dedi. Ne oluyor? Bozuyor namazın içinde. Hapşıranı duydun, yarhamuki Allah dedin, bozuyor. O yehtini ve yehtikümullah dedi sana, o bozuyor. Bunların hepsi bozuyor. Erkeğin hanımını namazda öpmesi bozuyor. Namazda salli barikten sonra okunan duada altın ve gümüş vesaire dünya metaına malıyla alakalı bir şey istemek. Salli barikten sonra namaz Türkçe bir dua zaten bozuyor. Göğsünü kıbleden özürsüz olarak çevirmek namazı bozuyor.
İki ayağı yerden kaldırmak namazı bozuyor secdede. Okuduğu Kur'an'ı manasını bozulacak kadar yanlış okumak. Şimdi o yüzden biz ne yapacağız? Bir hoca efendinin dizinin dibine çöküp orada tekbirden başlayacağız. Allahu Ekber'den başlayacağız. Subhaneke, Fatiha, Euzu Besmele, Zamm-ı Sure, sureler hangisi? Elemtere'den aşağıya en az. Bunların hepsini tek tek yanlışsız şekilde okuyup öğrenip o şekilde namazda tertemiz böyle yanlış olmayacak şekilde okuyacağız. Diğer türlü manayı bozabilir diyor bak. O önemli. Kadın çocuğunu namazda emzirmesi bozuyor. Eğer süt bir kere de çıkarsa namazı bozulur. Eğer 2 veya 3 kere emzirse süt çıkmazsa da namazı bozulur diyor. İki şekilde de bozuyor yani. Namaz içinde ayaklarını ileri geri sürmek namazı bozuyor. Hayvana 3 kamçı vurmak, kapalı kapıyı açmak, 3 harf yazı yazmak, kaftanını herhangi bir şeyi üzerine giymek, dizliğini giymek, hayvan üzerinde özürlü farz namaz kılarsa hayvanın yönünü kıbleden çıkarmak. Özür var, hayvanın üzerinde kılıyorsun. Hayvanın yönünü kıbleden döndürürsen o zaman namazı bozuyor. Hayvanın üzerinde yük yapmak, kalbinden Allah muhafaza etsin mürtet dinden çıkmış olmak, namazı zaten imandan çıkmış oluyor. Cünüp olmak yahut kadınların hayız görmesi namazı bozuyor. İmam abdestim bozuldu zannıyla yerine başkasını geçirmek. Ama abdesti bozulmadı. Abdesti bozuldu zannıyla başkasını geçirmesi namazı bozuyor. Kur'an'da manayı değiştirecek kadar bir harfin yerine başka bir harf okumak. Hani mesela Kul huvallahu ehad diyoruz değil mi? Geçen ben bir yerde duydum. Diyor ki tabi diyor kulfü diyor okuyoruz dedi. Kulfü. Hu orada Allah, gulhü o kulfü diyor. Kulfü. Arada fark var şimdi orada. Yani biri F diyor, öbür harfte öbürü H diyor. F ve H. Farka bak yani. Herhangi bir harfi değiştirirse namazı bozar diyor burada. Çok önemli yani bu mesele. Namazın bozulmaması için bu 55 meseleyi elimizden geldiğince aklımıza, kalbimize yerleştirelim ki namazımız kalsın yani. Namaz oku, dinin direği olan namaz ya. Şu 55 meseleyi bilelim. Ona göre ki amel edelim yani inşallah.